Önümüzdeki sezon Yasak Elma dizisine devam edip etmeyeceği merak konusu olan Şevval Sam, bu yıl altı yüz altmış birinci kez gerçekleştirilen Edirne Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreş Festivali'nin ikinci gününde sahne aldı.
Daha güçlü. Bir daha geldi. Haydi gidelim. O yerleri kınalı da oynayamazsın. İnan olursa, eğer gelirse, parayı verirse.
Sahneye çıplak ayakla çıkan Sam, dans performansı ve şarkılarıyla dinleyenleri kendisine bir kez daha hayran bıraktı.
Abi bir ecelim var. Duvarda böcek. Sandım beni yiyecek. Ben Şevval bu gece roman havasını öğrenmeden buradan gitmeyeceğim. Kimse almasın seni, yine bana kalasın. Sayenizde her gittiğim yerde büyük bir sevgi ve coşkuyla karşılanıyorum. Benden daha şanslısı yok bu dünyada. İyi ki varsınız. Kocaman kalp.
Amerikalı aktör Robert De Niro, ortağı olduğu restoranın açılışı için geçen pazar İstanbul'a geldi. yetmiş sekiz yaşındaki Oscar'lı oyuncu ülkemizden ayrılmadan önce Boğaz turu yaptı. Kendisini İstanbul'da ağırlayan iş insanı Baran Süzer'le poz veren Robert De Niro, bu sırada ikram edilen Türk kahvesinin tadına baktı. Tekne hareket etmeden önce ünlü aktöre kebap evlenen Safiye Soyman, hayat arkadaşı Faik Öztürk'ün Seda Sayan'la ilgili çok konuşulan sözlerini savundu. Faik Öztürk, yedinci kez evlenen Seda Sayan için onun mutlu olacağı bir Luna Parkı var. O Luna Park'a oyuncu gelir, oyuncu gider demişti.
Biz iyi niyetle şey yapan bir insanız, konuşan bir insanız. Ee, sizler başka yere çektiniz. Öyle olur mu? O benim canım, ciğerim. Yani yüreğim o benim.
Yani Faik Bey'in de ama öyle bir tabiri, tasviri var.
Kesinlikle. Hayır, o espri, o Seda Sayan'ın programında bile öyle söyler o. O iyi anlamda söylüyor öyle şeyleri. Ama böyle şeyler kötü bir şekilde yorumlanması çok yanlış. Ona, ona çok üzüldük ve kızdık da yani.
Bir kere olsun tam sırası, evleneceksen gel.
Başrollerini Ümit Cem Şenol'la Ayşen İnci'nin paylaşacağı Kurtuluş Yolu filminin teaser çekimi yapıldı. Tanıtım filminin çekimine ödüllü görüntü yönetmeni Uğur İçbak imza attı.
Muhteşem bir senaryo sizi bekliyor. Ee, İstanbul işgali ve Samsun'a çıkışı anlatıyoruz atamızın.
E, gerisi sürpriz olsun ama harika bir senaryo oldu. Danışmanlarımız olsun. E, çok iyi hazırlandık yani. Çok sıkı hazırlandık uzun süredir.
Bana teklif edildiği zaman inanın böyle sevinçten uyuyamadım. Çok gurur verici bir şey. Yani bir oyuncu olarak, bir kadın olarak. Çünkü ben her zaman şunu söylüyorum, ben eğer bir kadın oyuncu olarak varsam bunu atamıza borçluyum. Ve bu yüzden onu her zaman şükranla, minnetle anıyorum ve onun annesini canlandırmak da benim için müthiş bir gurur.
Biz daha çok doğal bir benzerlikle ilgili, fazla plastik makyaja girmeden, fazla plastik makyaja girmeden ve de atamızın biz böyle en diri, en kudretli, en kurt bakışlı Atatürk'ü göstermek istiyorum ben.
Ümit Cem Şenol, Atatürk'e çok benzetildiğini belirtti.
Bu sene önemli bir sene. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu filmin çıkması daha hoş olmuş.
Evet, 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 çok güzel oldu.
Hoş.
Çok güzel denk geldi. Çok güzel bir zamanlama oldu bizim için. Güzel bir tesadüf. E, iki seneye yakındır hazırlanıyoruz. E, Ufak bir hazırlığımız daha var. Allah izin verirse dört beş aya vizyona girecek.
Ümit Cem Şenol'la Ayşen İnci tıpkı Atatürk gibi Selanik asıllı olduklarına dikkat çekti.
Başka Zübeydeler de var, o hazırlıklar da var. Ve ben onları duyduğumda ah keşke bana teklif edilseydi diye düşündüm. Yani bunu itiraf etmeliyim. Çünkü e, zaten benim anne tarafım da Selanik göçmeni. Hani renk olarak, yaş olarak benzediğimi düşünüyordum. Evet, o kadar içten istemişim ki bunu teklif edildiğinde önce çok şaşırdım. İnanamadım ve çok mutlu oldum.
Cem Bey, siz de Selanik göçmenisiniz.
Biz Selanik göçmeniyiz. Ee, Selanik Boşnak karışımı. Samsunluyum bir de ben. Yani film Samsun'a çıkışı anlatıyor.
Ortaç'la yaşadığı ilişkiyle adını duyuran şarkıcı Seçil Gür, arkadaş ortamında tanıştığı gazeteci Orkun Ün'le sevgili oldu. Magazin hattı kamerasına takılan şarkıcı beraberliği hakkında konuştu.
Yeni birlikteliğiniz de hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bizim camiamızdan birisi. Bizim de çok yakından tanıdığımız.
Doğrudur. Doğrudur.
Ne kadar oldu, ne zaman başladı?
Yeni, çok yeni.
Hı hı, daha çok taze.
Hı?
Ne, ne, ne- nasıl oldu, nasıl başladı biz de merak ediyoruz. O yüzden soralım.
İşte başladı.
Hı, mutlusunuz.
Hı hı. Her şey yolunda şu anda.
Kırdığın dalımı şimdilerde elimle suluyorum.
Hande Subaşı, Cemal Hünal, Yağmur Ün ve çocuk oyuncu Ebrar Demirbilek, Zevcat filminde buluştu.
Karmaşık bir aile hikayesi diyelim. Bir yandan e, çok eşliliğe de, değinen, bir yandan bozulan, dejenere olan e, aile yapısına değinen, bir yandan toplumun kadını nasıl gördüğüne fazlasıyla e, parmak basan, e, insanların dış göz olarak ne kadar kolay yargıladıklarını anlatan fakat iç dünyada yaşananların çok daha korkunç olduğunu anlatan bir film açıkçası. Çok neşeli bir şeyler beklemiyor sizi. Hiç öyle bana bakma. <laughs>
Biraz kadının da kendini nerede gördüğüyle alakalı bir film aslında.
Ee, hani burada e, erkekler suçlu, kadınlar masum değil. Aslında olaya her e, tarafından bakmak gerekiyor.
iki bin sekiz yılında Issız Adam filmiyle ünlenen Cemal Hünal, projedeki karakterlere halkın gösterdiği büyük ilgiye çok şaşırdığını anlattı.
O adamın neresi romantik abi? Herif hiç romantik bir kıza bir kere çiçek falan almadı. Yani berbat davrandı kıza falan ve insanlar gidip kızlarına ada ismini falan veriyorlar yani. Tuhaf bir milletiz biz yani.
Mutsuzluktan beslenen, <laughs> trajediden beslenen bir...
Evet, yani? Adamın neresi romantik? Hiçbir yeri romantik değil.
Kuruçeşme'de sahne alan Rafet El Roman, Ben de Özledim şarkısını seslendirdiği Büyük Usta Ferdi Tayfur'un taklidini yaptı.
Çocukluğumda bir Ferdi Tayfur hayranıydım ve sesimin yanıklığını da ona benzetirlerdi. E tabi zaman içinde onu taklit etmeye de çalıştım. Yani şimdi bunu burada sunmamı istiyorsunuz değil mi? Tenezzül edip de kaçmak, sevenler böyle yapmaz. Bu dünya fani bir dünya, ettiğin yanına kalmaz.
Canımdasın dilde değil, bu haykırış elde değil. Bırakıp da giden sensin, bunun suçu bende değil.
Babası Selami Şahin'in izinden giden Lider Şahin, sevgilisi Türkiye eski güzeli Ecem Çırpan'la Bebek'te el ele görüntülendi.
Şimdi haberler de çıktı, evlilik haberleri çok soruluyor, yazılıyor. Net bir tarih var mı kafanızda, bir düşünce var mı evliliğe dair?
Hep sorulacak mı bu soru?
Evet, sorulacak. Tarih netleşmediği sürece tarih netleşmediği sorular sorulacak.
<laughs> Cevaplamayalım bunu. Bize özel kalsın.
Beraber düşüncemiz bu. Bize özel kalmasını düşünüyoruz. Öylesi
Böyle bir niyetimiz, böyle bir kararımız olursa sizin de haberiniz olur zaten.
Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum.
Dilan Çiçek Deniz bu yaz evlenmeyi plan...
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Biz bir doğum günü partisine geç kalıyoruz. Biraz çıkınca konuşsak biraz.
Peki. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadise'nin otuz Nisan'da sessiz sedasız evlendiği iş insanı Mehmet Dinçerler'in isteğiyle sahnede daha kapalı giyinmeye başladığı gündeme gelmişti. Geçen günlerde bir iş toplantısı çıkışı görüntülenen şarkıcı bu konuda sessiz kaldı.
İyiyiz vallahi, her şey yolunda. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, biz deyiz.
Süper.
Konser kıyafetleri çok konuşuluyor. Mehmet Bey'in e, istemediği için birazcık daha kapalı kıyafetler tercih ettiğini söyleniyor.
Bay bay.
Güzel gözlerini doktora götürüyorsun.
Ünlü oyuncu Melisa Döngel arkadaş grubuyla Bebek'te bir mekandan çıkarken görüntülendi.
İyi akşamlar Melisa Hanım. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Güzel bir akşam yemeğiydi galiba.
Evet, arkadaşlarımızla yemek yedik, sağ olun.
Hayırlı olsun diyelim, biz içeriden bir duyum aldık ama Bir beraberler diye.
Ne duyumu? Hayır, kesinlikle insanlar arkadaşlarıyla yemek yiyebilir. Teşekkürler.
Arkadaşlık ilişkiye dönüşür mü peki?
Sevdiğini korkmadan söylemek bana zoruna Gidiyor.
Geçen yıllarda iş insanı Caner Karaloğlu ile İspanyol model Elizabeth Masvol'un yuvasını yıktığı iddiasıyla gündeme gelen Tuğba Ünsal, konuk olduğu kırk programında konuyla ilgili soruyu duyunca gözyaşlarına boğuldu.
Yalan söylüyor olsaydım ben, diğer meslektaşlarım gibi çok daha pürüpak bu konudan çıkabilirdim. Ben insanların gözünün içine bakar yalan söyleyemem ki. Bana sorduklarında da yalan söylemedim. Tanıyorum dedim.
Tuğba Ünsal daha sonra gece eğlencesi çıkışı görüntülendi.
Tuğba Hanım iyi akşamlar.
Tuğba Hanım merhaba, nasılsınız? İyi akşamlar. Çok kısa konuşsaydık nasılsınız, neler yapıyorsunuz efendim?
Geçtiğimiz haftalarda da Bodrum çıkarması yaptınız. Onu soralım. Nasıl geçti tatil?
Bebek'te kameralara yansıyan kırk dokuz yaşındaki Defne Samyeli, spor kıyafetleri ve fit fiziğiyle genç kızlara taş çıkardı. Özel bir partiye girmeye hazırlanan üç erkeğin yaşadıklarını anlatan filmde Andıç, Aka ve Tütüncü kendilerinden emin şekilde gizli bir göreve hazırlanıyorlar. Rap müziğin hit şarkılarına imza atan ismi Sefo'nun Kuruçeşme'deki konseri büyük ilgi gördü.
Senin aşkın toz duman. Nereden baksan korkutan, solduran, donduran bir şey. Senin aşkın toz duman, hep toz duman, hep toz duman. Ben yanacağım sonsuza kadar. Oh, oh.
Ünlü bir markaya plaj koleksiyonu tasarlayan modacı Özgür Masur'un davetine Ahu Yağtu, Büşra Develi, Melisa Şenolsun, Nilperi Şahinkaya, Göksel ve Gülcan Arslan katıldı. Ahu Yağtu'nun kurbağalı küpeleri dikkat çekti.
Şöyle ki e, çok giyilebilir ve tercih edilebilir ve bence çok satılabilir bir koleksiyon yapmış.
Özlediğimiz akşamlardan birindeyiz. Çok fazla dostu gördük. Ee, Özgür benim e, sahnede de tasarımlarım, kostüm tasarımlarımda beraber çalıştım. Bence müthiş bir sanatçı.
Hakan Altun, sunucuları arasında yer aldığı Şarkılar Bizi Söyler programının çok konuşulan sezon finalini değerlendirdi. elli üçüncü programa Türk müziğinin güçlü sesi Ebru Yaşar ve ünlü oyuncu Celil Nalçakan konuk olmuştu. Ebru Yaşar'ın seslendirdiği şarkılar uzun süre trendlerde yer almıştı.
Ben bilmem senden ayrı uyumam geceleri.
Darda kalırım da yakmam gemileri.
Ebru'ya çok selam olsun burada. E, o, o akşam sevgili Celil Nalçakan da vardı.
Evet.
E, sezon finalimiz öyle keyifli oldu ki bak program bitti, bir on saat falan, on, on saat falan sürdü. İşte gece yarısı falan bitti program. Bak program bitti. Kimse stüdyodan ayrılmıyor bu arada. İşte Ebru, ben, Sibel, Hüsnü, Celil hep beraber bütün orkestra falan oynamaya başladık. E, finali çok güzel yaptık. E, bu arada Ebru'ya ve Celil'e çok teşekkür etmem gerekiyor. Onlar e, bir başlangıç bir de final zor unutulur ya. E, finalimizi güzel yapmıştık. Değerli konuklardı.
Kurtlar Vadisi'nin Tuncay'ı Osman Wöber geçirdiği kalp krizi nedeniyle altmış iki yaşında hayata veda etti. Usta oyuncu Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Kilyos Mezarlığı'nda toprağa verildi. Kızı Irmak Wöber babasının tabutunun başından ayrılmadı. Az sayıda kişinin katıldığı cenazede Yurdaer Okur, Hatice Aslan, Özlem Conker, Sefa Zengin ve Abidin Yerebakan gibi ünlü isimler hazır bulundu. Gözler, Kurtlar Vadisi dizisinin Polat Alemdar'ı Necati Şaşmaz'ı aradı. Tekirdağ İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün düzenlediği Lavanta Tarla Günleri'nin finalinde modacı Cafer Andıç'ın Rainbow adlı defilesi düzenlendi. Aralarında Özge Ulusoy, Ece Gürsel, V. Miles ve Şebnem Schaefer'ın yer aldığı mankenler, lavanta bahçesinin içinde oluşturulan üç yüz metre uzunluğundaki toprak zemin üzerine serili halıda yürümekte zorlandı. Özge Ulusoy topuklu ayakkabılarıyla yürümekte zorlanınca çıplak ayakla yürüdü. Ünlü manken defileyi terlik giyerek tamamladı. Ünlü sunucu Ebru Akel, Pilates hocasıyla Bebek'te kameralara yansıdı.
Oğlumla beraber ufak bir tatil yapacağım. Ben çok tatil yapmayı seven biri değilim. Ya inan bana yani şu bayram on gün mü oldu şimdi? on güne bağlandı değil mi? Hani bana dokuz gün, on gün yeter. Ama tabii tatil de seviyorum. Şimdi kitap okuyacağım, onu söyledim e, Evren'e. Kitap okumak istiyorum fakat yakını görmekte <laughs> zorluk çektiğim için bir gözlük almam lazım. Yani o aklım oralarda şu anda. Ben gidip kendime bir gözlük alayım. <laughs>
Her yaz ailesiyle Bodrum'da tekne tatili yapan Pınar Altuğ, kızı Su'yla Bebek'te bir dondurmacının önünde görüntülendi.
Yaz geldi, Pınar Altuğ tekneye daha çıkmadı.
Gittim geldik çünkü okul kaydımız var. Bu hafta kaydı halledip tekrar gidiyoruz.
Hı hı. Karavan tatilleri devam mı?
Yok. Karavan tamam, yazın duruyor. Yazın teknedeyiz.
Altuğ'a her yıl tartışma konusu olan Bodrum'daki restoran fiyatları soruldu.
Bu sene Bodrum'daki fiyatları siz nasıl buluyorsunuz?
Hiçbir fikrim yok. Ben karaya inmiyorum.
Hı hı.
Biz genelde denizde kalmayı tercih ediyoruz. Çok inmeyip aksine hep denizin üstünde kalmayı tercih ettiğimiz için bilemiyorum. Bizi etkileyen şeyler var ama restoranlardan haberimiz çok olmuyor.
Ünlü sunucu geçen günlerde on üç yaşındaki kızının mezuniyet gururunu yaşamıştı.
Tabii ki gurur duyuyorum. Hangi anne gurur duymaz ki? Elbette çok mutluyum. O çok hoşlanmıyor konuşmaktan. Arkasını dönüyor zaten.
Peki o zaman çok teşekkürler. Afiyet olsun.